Bu arada Avrupa İlaç Kurumu Pfizer-BioNTech aşısına onay verdi. Avrupa Birliği ülkeleri 27 Aralık'tan itibaren aşıları kullanmaya başlayacak. Biz şimdi Orta Asya'ya gidelim. Bölgede salgına karşı tedbirler artıyor. Koronavirüsle mücadele kapsamında Azerbaycan 2021 bütçesinde yer açtı. Bu arada yılbaşı kutlamalarına karşı ülkeler ard arda yasak açıklamaları yapıyor.
Koronavirüs salgınına karşı sıkı tedbir kararlarından taviz vermeyen Azerbaycan, Celilabad şehrinde taşıyıcı olduğu halde cenaze merasimine katılan bir kişi hakkında soruşturma başlattı. Azerbaycan hükümeti ayrıca sağlık personeline Kasım ayında ilave ücret yatırıldığını bildirdi. Ülkede 2021 bütçesinde de koronavirüsle mücadeleye limit belirlendi, sağlık çalışanlarına ise destek ödemeler yapılacak. Azerbaycan'da son 24 saatte 1505 yeni vaka tespit edildi, 3028 kişi sağlığına kavuştu, 43 kişi ise hayatını kaybetti. Ülkede toplam vaka sayısı 203.593'e ulaşırken bugüne kadar 2253 kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Rusya'nın geliştirdiği Sputnik V aşısını üretmeye başlayan Kazakistan'da virüse karşı tedbirler de güçlendiriliyor. 25 Aralık 2020, 5 Ocak 2021 tarihleri arasında her türlü gösteri, spor, yılbaşı ve diğer geniş katılımlı etkinliklerin düzenlenmesi yasaklandı. Kazakistan'da son 24 saatte 652 kişinin daha enfekte olmasıyla toplam vaka sayısı 147.236'ya yükseldi. Bugüne kadar 2147 hasta Covid-19 nedeniyle hayatını kaybetti. Özbekistan'da ise son verilere göre 115 kişide daha Covid-19 virüsüne rastlandı. Ülkedeki toplam vaka sayısı 76.048 olarak bildirildi. Son 24 saatte virüs nedeniyle hayatını kaybeden olmadı. Pandeminin başlangıcından bugüne kadar Covid-19 nedeniyle 612 kişi hayatını kaybetti. Kırgızistan'da ise vaka sayıları azalıyor. Ekim ayından bu yana son 24 saatte tespit edilen hastaların sayısı ilk kez 150'nin altına indi. Son bir günde 132 kişide Covid-19 tespit edildi, bir kişi hayatını kaybetti. Toplam vaka sayısı 79.254'e çıkarken ülkede salgın boyunca 1331 kişi hayatını kaybetti.